Herkese merhaba. Umarım hepinizin sağlığı, keyfi, huzuru yerindedir. Bu hafta ya da bu videoda diyelim daha doğrusu sizlerle böyle bilgi bazında bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Özellikle astrolojiye dair, sinastri kompozit haritalara dair, daha doğrusu şöyle ilişkilerde uyum haritaları diyebiliriz bunlara. Bu konularla ilgili genellikle merak daha fazla olabiliyor. Onu böyle astrolojik açıdan minik minik değerlendirmek, spontane böyle bir video çekmek istedim sizlere. Pek tabii bu kanalda haftalık astroloji burç yorumları yapıyorum. Başka böyle bilgi vermeye çalıştığım farklı videolar da var biliyorsunuz zaten bakmış ve izlemişseniz. Eğer sizlerin de merak ettiği, özellikle astrolojiye dair merak ettiğiniz olabilir, sağlıklı beslenme ve diyet sürecine dair ya da diyete dair merak ettikleriniz olabilir, farkındalık, şifa konularına dair merak ettiğiniz konular olabilir. Onlara böyle yorum kısmında bana yazabilirsiniz. Çekmemi ya da bahsetmemi istediğiniz konularla ilgili böyle yorum kısmında benimle paylaşım yaparsanız daha doğrusu sevinirim ki sizlerin isteklerine göre video çekmeye çalışayım ve şeyi de göreyim. Yani bu tip videoların fazlasını, daha fazlasının gelmesini istiyor musunuz? Onunla da ilgili bilgi paylaşırsanız benimle çok güzel olur ki sizlerin istediği şekilde ben de kanalda ilerleyeyim. Daha doğrusu sizlerin düşüncelerini de göz önünde bulundurarak ilerleyeyim. Çünkü sizler için çekiyorum bu videoları. Sizlerin düşünceleri benim için önemli. Şimdi daha fazla uzatmadan öncelikle yeniden videoları beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan kişilere çok ama çok teşekkür ederim. Hepiniz gerçekten çok kıymetlisiniz benim için. O nedenle unutmadan bu teşekkürümü de sunmak istedim sizlere. Umarım da az da olsa, yani ufak da olsa, ucundan köşesinden de olsa beni dinlerken de bir bilgim dahilinde sizlere bilgi katabiliyorumdur. Bir nebze de olsa belki kendi farkındalık yolculuğumda edindiklerimle sizlerle de paylaşıyorum. Onlar da belki bir nebze de olsa ışık tutuyordur sizlere diyelim ve daha fazla uzatmayalım. Bana bırakırsanız çünkü ben bol bol konuşurum. Biz şimdi bu videoda çok aslında biraz düşündüm ne gibi şeylerden bahsedebilirim diye ama çok böyle spesifik hale getirmedim. Öyle spontane olsun istedim. Astroloji ve ilişkilerden biraz bahsedelim. Biz aslında astrolojide ilişkilere dair değerlendirmeleri nasıl yapabiliyoruz? Nasıl görebiliyoruz iki kişinin hani uyumunun nasıl olabileceğini ya da uyumsuzluğunun ne gibi alanlarda ortaya çıkabileceğini gibi bundan birazcık bahsedelim. Pek tabii burada ilişkiler dediğimiz zaman ilk başta hepimizin aklına romantik ilişkiler gelir, evlilik ilişkileri, flört, aşk vesaire. Evet, bunlar çok ön planda ve en fazla merak edilen konular arasındadır ama burada her türlü ilişkiden bahsediyor olduğumun altını çizelim. Anne çocuk ilişkisi, baba çocuk ilişkisi, Annenin kendi, yani kişinin kendi ebeveynlerle ilişkisi diyelim, diğer taraftan da bakış açısı geliştirerek. Öğretmen, öğrenci ilişkisinden tutun, işte patron, çalışan arasındaki ilişki, her türlü dostluk ilişkileri, her türlü ilişkiye dair bu astrolojideki özellikle sinastri ve kompozit haritalarının engin bilgisinden yararlanabiliyoruz. Pek tabii. Şu da hep sorudur. Romantik ilişkileri örnek vererek konuşalım mesela şimdi. İşte birisinin doğum tarihi bulunur, doğum saati bulunmasa bile aşağı yukarı kişiler sorabilir işte benimle bir uyumu var mı vesaire. Evet, bir bakış açısı geliştirebilir fakat en baştaki tavsiyem şu olur. Biriyle rezone olmuşsanız, karşınıza çıkmışsa muhakkak size dair bir şey göstermek için o an için oradadır. O şeyi görmeyi seçmezsek ve kontrol altına almaya çalışırsak, işte bununla kesin uyumam, şununla olmam diye böyle hayata karşı böyle bir yüksek perdeden astroloji kullanarak bakıp öyle bir egosal bir bakış açısıyla işe yaklaşırsak ve önyargıyla daha doğrusu davranırsak sistem sınavımızı biraz büyütebilir. O nedenle size tavsiyem akış içinde olun. Sinastri ve kompozitlerde her ne kadar da bazen uyumsuzluk görünse de, daha zorlayıcı enerjiler diyelim görünse de, kişilerde gerçekten, kişiler arası gerçekten niyet ve sevgi olduktan sonra biliyor musunuz hiçbir şekilde o ilişkiyi bitiremezsiniz. Hepimiz o niyet ve sevgimize bakalım. O kişiye karşı bu yüreğimizden akan enerjiye bakalım önce. Ondan sonra sinastrinin tabii ki ve kompozit haritanın, yani astrolojinin diyelim faydalarından, bizlere ışığından, bizlere tuttuğu o şey gerçekten çok derin ışığından diyebilirim. Çok güçlü bir ışık tutar çünkü eğer ilgilenenler varsa aranızda bilir zaten. Faydalanmayı seçebiliriz. Temiz enerjisini kullanalım yani. Biliyorsunuz herkes kendi algısıyla algılayabiliyor haritaları ve yorum yapabiliyor. Kolektife çok farklı şeyler ekebiliyoruz. İnsanların hayatını negatif anlamda etkilememek adına çok dikkatli olmamız lazım. Astroloji, ister astrolog olun, ister azıcık bilginiz bile olsun. Öğrenci bile olabilirsiniz şu an eğer denk gelmiş ve izliyorsanız bu alanda. O nedenle çok dikkat edelim lazım cümlelerimizi kullanırken, özellikle bu tip ruhsal alanlarda bunu da söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi niyet ve sevgi varsa her şey bir şekilde aslında yürür. Ve astrolojik haritalar aslında bize en derindeki o bildiğimiz şeyi de yansıtır. Çoğumuz o derinlerimize yolculuk yapmaktan çok uzaklaştık. Hep günlük rutinin içerisinde, hep dış etkenlere bağlı şekillendirmeye çalışıyoruz hayatımızı, özümüzü unutarak, ama Özümüzü zaten hatırlamaya başladığımız zaman ne kadar her şeyin eş zamanlı ve ne kadar da böyle ahenk içinde aktığını görebiliyoruz ve astroloji de bize bunun bir kanıtı olarak yani önümüze bir sürü delil de sunabiliyor. O nedenle bir ilişkiniz varsa şu anda halihazırda ya da aşk ve sevgi konularına dair hani madem şu an bahsediş içerisindeyiz, onlardan bahsediyoruz şu anda. Kalbinizi sadece açın. Çok böyle pimpiriklenmeyin. Yapabiliyoruz. Evet, bilgi sahibi olduğunuz zaman biraz daha sınanabiliyorsunuz o bilmekle kendinizi böyle bırakabilmek arasında. O nedenle size tavsiyem hani açın kalbinizi. Bir bakın bakalım kalbiniz bir şey hissediyor mu? Gerçekten dürüst olun kendinize. Ondan sonra bu sinastri kompozitlerin değerlendirmesini pek tabii alın. Şimdi ama biraz dönelim şimdi sinastri kompozite, çünkü orada da cidden realiteler yatar. Fakat şunu da unutmayın. Sinastri yani uyum haritalarıdır bu sinastri. Ne yaparız burada? İki kişinin natal haritasını birbiriyle hani uyumuna bakarız. İçli dışlı koyarız, o bizim biliyorsunuz horoskoplarımız vardır. İşte A kişisi B kişisi diyelim. A kişisinin horoskopu içeride, B'ninkini yukarıya koyarız. Bakalım B'nin enerjisi yani haritası A kişisini nasıl etkiliyor? Sonra tersini yaparız. B'yi içeriye koyarız, B kişisini, A'yı dışarıya. İşte A kişisinin enerjisi B'yi nasıl etkiliyor? Kompozit harita ise kendi içinde onun da farklı teknikleri var ama ben özet olarak geçiyorum şimdi. Kompozitte ise kişilerin ortak enerjisini görürüz ve kompozit harita çok önemli aslında. Çünkü ilişkinin potansiyeli, geleceği, yani genel enerjisi, o iki kişinin bileşiminden oluşan kimyasal reaksiyon diyebiliriz. Yani iki kişinin bir araya gelişinden oluşan enerjiyi çok net bize gösterir. Ve ilişkinin hani yürüyüp yürümeyeceğine dair de bilgiler verebilir bize. Sinastri de o dediğim gibi uyumları görebiliriz, etkileşimleri görürüz. Kompozitte de gerçekten ilişkinin kaderine dair, ilişkinin işte ortak enerjisine dair birçok şeyi görürüz. O ilişkide kadının nasıl hissettiği, erkeğin nasıl hissettiği ya da örnek veriyorum ilişkinin hangi alanlarında daha fazla kişilerin sınava tabi tutulabileceğinden tutun birçok alana dair yorum alabiliyoruz. Yani o da ilginçtir. Yani gerçekten de çok nokta atışı tespitler çıkar. Fakat ben hep şunu söylerim. Bizlerin bireysel farkındalık düzeyi ve seçimlerimiz de çok önemli. Çünkü bir ham bir enerji gibi düşünün doğum haritanızı. O doğum haritanızı nasıl kullandığınız, kendinizi ne derece geliştiriyor olduğunuz da çok önemli. Rezone olduğunuz o partnerinizin de farkındalık düzeyi, kendisini ne derece geliştirmiş olduğu da yine çok önemli. O doğrultuda o iki kişinin haritasını yorumlamak da ayrı bir önem taşır. Yoksa ezbere yorumlayacak olsak deriz ki örnek veriyorum işte B kişisinin Satürn'ü işte A kişisinin güneşine ciddi bir kare açı atıyor deriz. Aa, kesinlikle kendini baskı altında hissettirebilir sana bu kişi. Kesinlikle seni zorlayabilir işte örnek veriyorum. Kendine güven anlamında, özgüvenin anlamında vesaire vesaire birçok yorum yapılabilir. Pek tabii kişilerin haritalarındaki Güneşinin, Satürn'ün, yani iki kişinin hangi alanlarda bulunduğundan tutun hangi evleri yönettiğinden, yani hangi yaşam alanlarıyla alakalı olduğu da pek tabii işin içine girer yorum yaparken. Çok tekniğe girmiyor ama basit anlamda öyle bir yorum yapılabilirken belki de bir de bakarsınız ki bütüncül baktığınızda haritaya, ki her zaman bütüncül bakmak lazım. Öyle tek tek açıları yorumladığımızda bir yere varamayız ve çok yargı oluştururuz. Hele bir de korku enerjisiyle işleyen bir sistemimiz varsa o haritadaki pozitif şeyleri görmekten negatife odaklanırsınız. Daha da ekim gerçekleşir negatif açıdan. Olmayacak şeyleri de çalıştırırsınız. Lütfen buna dikkat edin. Ama dediğim gibi bir de bakarsınız, tamam bir negatif açı buldunuz ya da negatif bir etkileşim var haritada ama başka bir yerden de çok güzel bir pozitif destek var. İşte kişiler o noktada o pozitif desteği çalıştırmayı seçiyorlarsa hiç de o negatif enerjinin kendi halinde ortaya çıkışı gibi bir şey söz konusu olmaz. Olsa bile çok düşük olur. Ve zihin çok önemli. İki kişinin iletişim dili, birbirini anlamaları. O nedenle biz özellikle sinastride Merkürlerin uyumuna da bakarız mesela. Sevgi kapasiteleri ne alemde? Çünkü siz eğer çok derin sevebilen bir yapıdaysanız, örneğin işte bağlanma modellerini duymuşsunuzdur, güvenli bağlanan bir kişiyseniz, karşınızdakinin çok daha farklı travmaları varsa, örnek veriyorum çocukluğundan bugüne getirdi ve bunlarla ciddi uğraşmamışsa, böyle körü körüne yaşamaya devam ediyorsa ve sevgi kapasitesi sizinki kadar derindeyse yine yargılamıyoruz. Yani iki kişinin bir değerlendirdiğin ona göre de kendisininki derindir mesela. Herkesin baktığı yerden görünür. Yani zenginlik gibi. Herkesin zenginlik tanımı çok farklı. Herkesin mutlu yaşam adı altındaki tanımı çok farklı. Onun gibi bir şey gibi düşünün bunu. Sonuç olarak iki kişi ne yapacak? Hep birbirlerini suçlayacak, şikayet edecek. Halbuki burada bir kabulleniş getirilirse ve iki kişinin farkındalık düzeyleri de hemen hemen aynı seviyelerde seyrederse bir şekilde her şey hallolur. Ama farkındalık ve algı düzeyleri çok farklı seyrederse istediğiniz kadar pozitif açılar da bulun, o iş birazcık daha zor ilerler. Dediğim gibi ana hatlarıyla astrolojide sinastri, kompozit haritalar bu şekildedir. Kompozit dedik, ortak enerjiyi gösterir. Oradan da birçok bilgiye ulaşabiliriz. Ama çok derindir bu iş. Böyle birazcık spontane konuştum şu anda. İnşallah da katkısı olmuştur size. İçimden geldiği gibi aktarımlar yapmak, çünkü beni daha kendim gibi hissettirdiği için bu şekilde bir video çekmek istedim. Eğer gerçekten çok spesifik meraklarınız olursa bu kanalda eğitim videoları da çekmeye başlayacağım. Ama yeter ki geri bildiriminizi bana bildirin ki çok spesifik şekilde o eğitim videoları için de ayrı bir şey açayım. Orada başlayalım minik minik sizler için eğitimsel, bilgilendirici videolar da çekmeye. Pek tabi astrolojiye dair çok daha farklı alanlarla ilgili meraklarınız varsa onları da bana aşağıya yazın, konular elimden geldiğince onları da çekerim. Çünkü çok derin derya, bildiğiniz gibi astrolojinin içinde birçok şey var. Zaten beni de en fazla keyiflendiren tarafı o, öğrenme hiç bitmiyor astrolojide.
Ve Yaradan'a, o sisteme olan inancınız daha da güçleniyor. Tabii doğru taraftan bakmayı seçersek o da önemli bizler için. Dediğim gibi diyetisyen de olduğum için biliyorsunuzdur. Beslenme, diyet konularına, farkındalıklı beslenmeye dair de sorularınız varsa yazın. Özellikle konular paylaşabilirim sizlerle. Farkındalığa dair her türlü konuyla ilgili de kendi bilgim dahilindeyse, kendi serüvenimde de belki dönüştürdüğüm durumlarsa da özellikle paylaşım yapmaya çalışırım. Bu kadardı benden. Çok uzatmak da istemiyorum. Umarım da ufacık da olsa katkı sağlamıştır. Sevgiye kalbimizi açalım hep birlikte. Onu söyleyeyim sizlere. Güzel enerjilere de pek tabii. Sağlıkla dolu anlar geçirmeniz niyetiyle artık ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.